Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere Google Tag Manager nedir ve Google Tag Manager'ı neden kullanmanız gerektiği hakkında elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermeye çalışacağım. Google Tag Manager nedir? Ee, web sitenizin veya mobil uygulamanızı ziyaret eden kullanıcıların davranışlarını anlamanızı sağlayan ücretsiz bir araçtır aslında. Peki bu araçla e, neler yap- yapabilirsiniz? Aslında en çok reklam faaliyetlerinde dönüşüm ölçümlemede kullanılıyor. Biraz daha açıklamam gerekirse, örnek e, vermek gerekirse web sitemizde üç tane buton var diyelim. Biri WhatsApp, e, WhatsApp butonu, ikincisi telefon et butonu, üçüncüsü ise teklif al formu. Eğer e, Google Tag Manager ve yazılım yardımıyla bunu Google Tag Manager'e tanımlayabilirseniz aynı zamanda Google Analytics'i Google Tag Manager'e bağlarsınız, Google Ads'i de bağlarsınız. Bu sayede reklamlardan hangi kampanyadan e, gelen kullanıcılar e, ne kadar bir buton tıklaması yapmış, telefon e, tıklaması yapmış, WhatsApp tıklaması yapmış, form almış, bunu görebilirsiniz. Aynı zamanda Google Tag Manager sayesinde e, diğer araçları da içine entegre ederek tek bir kod yardımıyla web sitenizin çalışmasını sağlayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Google Tag Manager kurduğunuzda bir daha web sitenize Google Analytics kurmak zorunda kalmazsınız veya Yandex Metrika gibi diğer araçları Google Tag Manager'a bağlayabilirsiniz. Bu sayede web siteniz daha hızlı çalışır. Çünkü on tane kod olması yerine bir tane kod olacak ve hepsi de o kodun içine bağlanmış olacak aslında. Bu yüzden de çok yararlıdır. Ama dediğim gibi en çok reklam faaliyetlerinde dönüşüm ölçmede kullanılıyor. Bunu dijital pazarlama uzmanları genellikle kullanır. E, tabii bunun mobil uygulama tarafında kullanımları da var. Yani e, dediğim gibi ilk başta e, kullanıcı davranışlarınızı ölçmenize yarıyor. Aslında benim bu videoda aktarabileceklerim bunlardı. Eğer Google Tag Manager nasıl kurulur e, bilmiyorsanız ve görmek istiyorsanız YouTube kanalımızdaki videomuzu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olabilir. Diğer videolarımızı da yine YouTube kanalımız üzerinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.